Arkadaşlar Brawl Stars oynayalım. Gözüme şöyle bir şey kaçtı. Şöyle bir şey kaçtı ya benim gözüme. Acaba ne kaçmış olabilir diye düşünenler vardır. Yani umarım vardır. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Söyleyebilir, söyleyebilir misin? Biz. Supercell bu ne? <laughs> Bu ne? Edgar'ın tipsiz fotoğrafını koymak için mi koydum bunu? Bir de tam Edgar'la oynuyordum. Arkadaşlar sizle bir tane Q R kod paylaşacağım. Ee, ilk gören almalıdır. Bu da böyledir. Ben ya ben de şey yapacağım. Aha okudu. Şimdi ne oldu? Hiçbir şey değişmedi. Dur bir de hesap değiştireyim. Aa yanlışlıkla yine aynı hesabıma geçtim. Dur. Bu ne Q R kodu? Devam. Allah bastım. Ne oldu şimdi? Ne olduğunu bilenler var mı? Neyse videomuzun burada sonuna gelelim. Yani şunu gördüğüm için ben sadece yani gözüne gözünüze, gözünüze çarptı mı diye demiştim ama. Neyse hadi görüşürüz. Şuna bakın ya, çok tatlı.